Ekim iki bin on sekiz, bir İran vatandaşı vizesiz seyahatin mümkün olduğu Türkiye'ye kaçak yollarla girdi. Pasaportu ile girmek yerine yasa dışı yollarla Türkiye'ye geçmesinin nedeni İranlı'nın ordudaki kritik göreviydi. Kirman hava üssünde konuşlu taarruz helikopterini ve ülkesini geride bırakan kişi Yarbay Merdat Abdarbaşi'ydi. İranlı taarruz helikopteri pilotu Suriye'de görevlendirilmiş ancak bu görevi kabul etmeyerek kaçmaya karar vermişti. Abdarbaşi Türkiye'ye girer girmez bir buçuk milyonluk bu kentte gözden kayboldu. Üstelik Türkiye'den resmi sığınma da talep etti. İran ordusunda görevli bir savaş pilotunun Türkiye'de olduğunun bilinmesiyle birlikte ise hem Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hem de İran istihbaratının dikkati bu şehrin sokaklarına yoğunlaştı. MİT Karşı Casusluk Birimi Abdarbaşi ile kısa süre içinde temasa geçti. İstihbarat görevlileri Yarbay Abdarbaşi'yi hem kaçırılabileceği hem de suikaste uğrayabileceği konusunda uyardı. İranlı yarbayın güvenliğinin sağlanması için etrafında görünmez bir çember oluşturuldu. MİT'in hedefi olası bir İran operasyonunu engellemek ve operasyonu gerçekleştirmeye niyetli İran hücresini çökertmekti. Abdarbaşi özellikle sosyal medya konusunda uyarıldı. Sosyal medya platformları üzerinden geride bıraktığı yakınlarıyla kuracağı her temasın ya da Türkiye'de iletişime geçeceği her vatandaşının İran istihbaratı tarafından kurulan bir tuzağın aktörleri olabileceği hatırlatıldı. Abdarbaşi istihbarat birimlerine iletişim halinde olduğu şahıslarla ilgili bilgileri aktardı. İranlı subaya Türk istihbarat yetkilileri tarafından bir telefon ve hat da verildi. Abdarbaşi'ye gelen her telefon, internet üzerinden gönderilen her mesaj artık MİT'in takibindeydi. Aradan geçen üç yıla yakın zaman diliminde MİT fark edilmesi güç pasif gibi görünen önlemler alırken, İran Cumhuriyet Ordusu İstihbarat Koruma Teşkilatı üyeleri Abdarbaşi'nin açık adresinin peşindeydi. İran istihbaratı Türkiye'de gerçekleştireceği bir kaçırma operasyonuyla rejim muhaliflerine güçlü bir mesaj vermek istiyordu. Yarbay Abdarbaşi'nin MİT'in takibindeki telefonu zaman zaman resmi kurumlardan olduğu izlenimiyle bazı şüpheli aramalar için çalıyordu. Yarbay Abdarbaşi Van'da hayatını sürdürürken vatandaş olan bir kadınla tanıştı. İkili arasında kısa süre içinde duygusal bir birliktelik başladı. Önce sosyal medya üzerinden, sonrasında yüz yüze devam eden bu iletişim İran istihbaratının radarına takıldı.
İranlılar Abdarbaşi'ye ulaşabilmek için peşinde oldukları temas noktasını sonunda bulmuşlardı. sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde İran istihbaratı telefonla kadını arayarak uzun süredir planladığı operasyon için düğmeye bastı. İranlı kadına Abdarbaşi ile ilişkisinden haberdar olduklarını, rejim muhalifi helikopter pilotunun kaçırılmasında görev almasını istediklerini söylediler.
Yarbay Mehdat Abdarbaşi ile birlikte olduğunu biliyoruz. Kısa süre içerisinde onu ülkesine götüreceğiz. Sen de bu operasyonda görev alacaksın. Bu görev karşılığında on bin dolarlık bir ödeme alacaksın.
Bunu yapmak istemiyorum.
İran'daki aile fertlerini takip ediyoruz. Eğer görevi kabul etmezsen haklarında soruşturma açılacak. Bazı aile fertlerinin hayatları da tehlikeye girebilir.
Ancak İranlı kadınla MİT çok öncesinde temastaydı. Kadın teklifi Türk yetkililere ilettiğinde karşı casusluk operasyonu da başlatılmış oldu. Operasyona meteoroloji biliminde kasırgalara neden olan hava olayı Vortex adı verildi. MİT mensupları kadına teklifi kabul etmesini söyledi. Kadın da İran istihbaratını geri arayarak gönderecekleri kişiyle buluşacağını belirtti. Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından adım adım takip edilen bu randevu buna benzer bir çay ocağında gerçekleşti. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yakın takibindeki bu randevuya İran istihbaratının devşirdiği bir Türk vatandaşı gelmiş ve kadına Abdarbaşi'nin kaçırılması için gerekli bilgilerle casusluk dünyasında sıklıkla kullanılan bir yöntem için gerekli malzemeyi vermişti. O malzeme bir şişe uyku ilacıydı. Uyku ilaçları ve ön ödeme olarak iki bin doları alan kadın operasyon için talimatı alacağı günü beklemeye başladı. Plan basitti.
Akşam yemeği sırasında uyku ilacını içmesini sağlayacaksın. Bir süre sonra bilinç kaybı yaşayıp uyku haline geçecek. Bu sırada bizi ara. İki kişi geleceğiz. Komşularından gören olursa eşinin rahatsızlandığını ve bizlerin yardımıyla hastaneye götürdüğünü söyleyeceksin. Operasyon tarihini sana bildireceğiz.
Plana göre ticari bir taksiyle eve gidecek iki kişi İranlı yarbayı sınır hattına götürecekti. İranlı istihbarat hücresi Van operasyonu için yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir tarihini belirledi. İranlılar için basit gibi görünen planın tek kusuru vardı. Her aşamasının MİT'in bilgisi ve takibi altında olması. yirmi dört Eylül tarihinden günler önce MİT mensupları hazırlıklarını tamamladı. İranlı yarbay ve sevgilisinin yaşadığı apartman, o apartmanın bulunduğu sokak, o sokağın bağlandığı caddede çok sayıda MİT üyesi ve sivil polis, keşif, gözetleme ve operasyonel hamle için tüm tedbirleri aldı.
Her ne kadar İran istihbaratı kadına bunun bir adam kaçırma operasyonu olduğunu söylese de gecenin kanlı bir infaz girişimine sahne olma ihtimali göz ardı edilmedi. İranlı yarbay ve sevgilisinin yaşadığı apartman dairesinde yatak odası ve oturma odasında gizlenen tam teçhizatlı özel harekatçılar hazırdı. Yarbay Abdarbaşi'yi kaçırmak için devşirdiklerini düşündükleri kadın İranlı casusları tuzağa düşürmek üzereydi. yirmi dört Eylül iki bin yirmi bir'de gece geç saatlerde İran istihbaratının beklediği telefon görüşmesi gerçekleşti.
Alo, ilaçları içirdim.
Bir aksilik yaşandı mı?
Hayır, her şey yolunda.
İlaçlar etkisini gösterdi mi?
Evet, az önce uykuya daldı.
Oysa o ilaç hiç içirilmemişti ve plandan kaçırılmak istenen Abdarbaşi de haberdardı. İranlı kadın Merdad Abdarbaşi ve onlarca MİT ve emniyet mensubu sakin kalmaya çalışarak beklemeye başladı. Telefon görüşmesinden kısa süre sonra Abdarbaşi'nin üç yıl boyunca büyük bir gizlilik içinde yaşadığı bu sakin mahalle olağanüstü bir hareketliliğe sahne oldu. Tıpkı planda olduğu gibi bir ticari taksi apartmanın önüne yanaştı. İki kişi o taksiden inecek, sonrasında apartmanın zilini çalacak, ardından da Abdarbaşi'yi uyuşmuş halde yeniden taksiye alıp kayıplara karışacaklardı. Ancak İran istihbaratına bağlı casuslar karanlıkta onları gözleyen MİT ve emniyet mensuplarından haberdar değildi. Hazırlığı üç yılı bulan gizli operasyonları birkaç dakikada gözaltına alınmalarıyla son buldu. Abdarbaşi'yi kaçırmak isterken suçüstü yakalanan iki kişiden biri İran vatandaşı Solhaddin Sarmanlu, diğeri ise Türk vatandaşı Mehmet Emin Aracı'ydı. İki kişinin ifadeleri doğrultusunda soruşturma ve operasyon genişletildi. yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir tarihinde ise bir İran ve on Türk vatandaşı İran istihbaratı adına casusluk ve adam kaçırma suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderildi.